Evet arkadaşlar, İlhan abi kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir dizi, bayağı uzun bir diziyle yine birlikteyiz. Şimdi ben çar açacağım bir tane. Tabi şimdi D C olmazsak şöyle beraber açalım. Ne açacağız? Ne açalım sizce? Bu değil. Dön bakayım. He. Bu mu acaba? Bu ne? Bu da değil. Bu hiç değil. Bu da değil. Bir dakika. Heh. Evet. Şöyle. Bu niye böyle oldu peki? Şimdi burada tam şeyi girerken ee, tamam. Peki bunun adını koyacağız şimdi. Öncelikle benim aklımda birkaç tane isim var. İnşallah D C olmam. D C olursam artık yapacak bir şey yok. Ne bakmıştım ben? Evet. Bir deneyelim önce. Bu büyük ihtimalle vardır. Şöyle e, bir ikiye bölelim ya. Ben size bunu niye açtığımı daha sonra söyleyeceğim. Şöyle sakallı bir dayı yapalım. Top sakallı. Create dedik. Evet. Çarımız oluşturuldu. Şimdi çarımıza hemen girelim. Çarımızın adı, çar, bir yandan bakıyorum da yanlış mı yazdım acaba diye. Çarımızın adı Keskin Bıçak arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ben geçen baktım. E, kendi kronolojime baktım. Şöyle ki ben e, iki bin beşte başlamışım oynamaya. Beramus'ta başladım. E, tabii e, şeyle başladım. E, Mage ile başladım. Yani e, şey adıyla Sharp Blade doğru değil mi? He. E, iki bin beşte Mage ile başladım. Dediğim gibi iki bin beşte e, şeyle başladım. E, Beramus'ta e, Mage ile başladım. Ya aslına bakarsanız bu zaman zarfında kaç sene olmuş? iki bin beş, iki bin on beş, iki bin yirmi beş, yani on dokuz seneden beri e, oynuyorum. Yani tabii zaman zaman aralık ara verdik. İşte işten dolayı, işte eğitimden dolayı, şundan dolayı, bundan dolayı. Ama videolarımdan da görürseniz Ben bugüne kadar hiç Asas oynamadım. Vallahi hiç bugüne kadar <laughs> Asas oynamadım. Nasıl oynandığını da bilmiyorum. Bugüne kadar oynamadığım için Asas'ın nasıl bir job olduğunu da bilmiyorum. Şimdi e, öğreneceğiz, öğreneceğiz. Yani gerçekten bugüne kadar sıfır e, tecrübeye sahibim Asas konusunda. Ama e, bu çarımızla ne yapacağız arkadaşlar? E, götürebildiğimiz kadar götüreceğiz. seksen, seksen üç, ondan sonra işte görevler, e, şeyler, C Z, işte C Z farm olur, yok işte şey olur, etkinlikler olur. Bunları bu çarımızla böyle burada göstermeye çalışacağız. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi çarımız bir level. Az önce de gördüğünüz gibi yeni açtık da. Çarımızın üstünde de herhangi bir şey yok. Böyle bunlar var. Arkadaşlar benim başka bir tane çarım vardı. Öyle söyleyeyim. Ee, bu çarımın olduğu slottaydı bu. Gene okçuydu. Yani okçu oynamasını seviyorum ama değişiklik olsun diye hem öğrenelim diye bu e, çarı açtım. Şimdi e, şöyle ki e, bunu e, açtık, öğreneceğiz, oynayacağız. E tabii şimdi o e, slot boşaldı. Ona ben ring bastım. Aşağı yukarı bir K kadar bir para verdim. Ama bunu az önce sattım. E, kaça sattım? yüz doksan, yüz doksan M'e sattım. Yani gene aşağı yukarı aynı paraya geliyor. Yani bir K'ya geliyor. Yani herhangi bir zararımız yok. Dolayısıyla bizim bankamızda şurada ıvırımızda zıvırımızda bayağı bir şeyler var. Hemen buradan yani bu e, sıfırdan serisi gibi de olabilir. Ondan sonra yani isterseniz e, şey de olabilir. Ama tabii yardım alacağız. Burada mesela paramız yok. Hani ya çarımızı şimdi ilerletmeye bakıyoruz. Aslına bakarsanız şöyle bir de bakalım V I P K'imizde herhangi bir şey çok fazla böyle kaydeder bir şey yok. Mesela şu yüzüğü alabilirim. Takabilirim üstüme. Var mı bir tane daha? Yok. Burada mesela görev itemleri var. Onları kullanabiliriz. Burada mesela daha önce kastığım şeyler var. Harpi kanatları var. İşte büyütme şeyleri falan var. İyi güzel potumuz da varmış ama şu anda bu bizim işimize yaramıyor. Hemen şöyle bir şey yapacağız. Şu ilk evvela bunu takalım elimize. Ondan sonra çıkalım bakalım dışarıda. Dediğim gibi bakın tekrar söylüyorum. Ben bugüne kadar hiç Asas oynamadım. Nasıl oynandığını da bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum. Billahi bilmiyorum. Bak yemin ediyorum size. Tamam mı? Dur şimdi buradan bir de ezik potu mu alsak? Var mı ki pot? Ha, burada varmış. yüz tane alabiliyoruz mu? Alabiliyoruz. Tamam, bunları da böyle alalım. O yüzden yani sıkılırsanız kapatın abi. Seyretmeyin o zaman yani. Ama dediğim gibi benim açımdan çok zevkli bir şey olacak. Seri olacak. Serimiz bayağı da uzun olmasını istiyorum. Çünkü artık bıktım yani. Ben diğer joblardan, diğer charlardan, ondan sonra bundan önceki e, item bakma videosunun ikincisini de çekmiştik. Onu da e, seyredersiniz. Şurada kartlara bırakacağım.
Videolarımız kısa kısa olacak. on beş dakikayı yirmi dakikayı geçirtmemeye gayret edeceğim. Çünkü biliyorum çok uzun olduğu zaman sıkılıyorsunuz. Hemen buradan bir dörtlü setten bir alalım abi. Free bunlar çünkü belli bir levele kadar. Neyimiz var abi şimdi bizim burada? Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Vallahi bir tek şu mu var? Tamam, gelelim burada abi. Şunlardan bir keselim bakalım. Yani e, şey olduğunu düşünüyorum. E, şimdi ben e, hiç combo mombo bilmem ne çalışmadım bugüne kadar. Şimdi mesela ne yapıyorum? Z skill vuruyorum <laughs> sadece. Bilmediğim için bunları da toplayalım böyle. Ha, görevi almadık ya. Bir dakika dur, görevi alayım. Şuradan görevi de alayım. Şurada mıydı bunun görevi? Ya worm kes diyor. Başka ne var abi? Şurada çabucak. Ya benim aslında böyle bir fikrim yoktu. Böyle bir düşüncem yoktu. Şöyle oldu. Birkaç gün önce ben buna Gold Premium aldım. yirmi iki günü var daha. Bayağı günümüz var. Ee, bu yüzden e, bu günleri dedim değerlendireyim. Zaten e, söylediğim gibi herhangi bir zararım yok. Yani çarı paketledik, götürdük, verdik. Artık yani her taraf okçu oldu. Yani benim açımdan bütün çoğu slotlarım kaç tane var okçu biliyor musunuz? Bak bir, iki tane, iki e, bu şey diğer hesapta var. Ondan sonra bir de e, neydi onun adı? Yay, e, üç tane falan okçu, dört tane falan okçum var yani. Şimdi ha tamam, okçu oynamasını seviyoruz ama biraz da değişiklik lazım. Hem sonra kendimi geliştireyim diyorum. Çok mesela bak güzel oynayan arkadaşlar var. Ee, neydi onun adı? Hani bir çocuk var ya işte Karus halkı falan filan. Neydi onun adı ya? Şunları da toplayalım. Geçelim. Kaan Ars var mesela. Ondan sonra ya çocuğun adını biliyorum da Mustafa çocuğun ismi. Ama e, şeyini bilmiyorum. Şimdi oyundaki adını bilmiyorum. Aa, Satırcı, Satırcı. Tamam, hatırladım. Satırcı. Şunları da verelim hemen çabucak atlayalım. Ya amacımız burada şimdi işte level kasmak. Yani aslında asas oynamayı öğrenmek. Ya herhalde güzeldir. Biraz skill'leri fazla. O yüzden e, ben aslında biraz çekindim. Dedim yani abi skill çok var bunlarda. Yani yok onu vuracaksın, onu bir şey yapacaksın. Yorumlarda da lütfen yazın böyle güzel asas oynamasını bilen arkadaşlar. Yani skill, hani ne oldu lan buna? <coughs> Pardon. Burada ne var abi? Heh. Yorumlarda da yazın. Ee, yani şöyle vurman gerekiyor. Şu skill'i vurman gerekiyor. Dur bu arada şunlara da verelim abi tekrar. Şimdi biz burada neye vereceğiz? Ee, burada top var. Ee, stop var galiba. Şöyle şununla bir yer değiştirsek bakalım nasıl olacak.
Ee, kaç level olduk? altı level olduk. Güzel. E, diğerleri daha açılmadı. on level olmadığımız için. Hemen bunları buradan kasmaya böyle devam ediyoruz. Ya işimiz muhabbet sohbet olsun işte. Şimdi bakalım neyi kesmemiz lazım. Bandikat keseceğiz. Gidelim bakalım bir bandikat keselim. Yani görüyorum çok güçlü. E, önceki videomda da gördüğünüz gibi güçlü bayağı sağlam asaslar var. Adam yani böyle kaç kişinin arasına girip tek atabiliyor sağa sola. E, bu da bizim tabii hoşumuza gitti. Bir dedik e, açalım bakalım. Aa, burada Kejon var. Ha, iyi yapmışlar. Ee, yani bir dedik deneyelim. Şimdi bakın şu anda ben çok dedim ya, çok hiç bilmiyorum. Yani çok bilmiyorum değil, hiç bilmiyorum. Ee, işte böyle şimdi skill'i vuruyoruz. Bu daha seri vuruyormuş. Şunu yukarı alalım. Ne oldu, bitti mi? üç. E, kestik ya demin de. dört oldu. Ha, beş oldu. Gene town atalım. Toplamayacağım kutuları. Hiç bunlarla uğraşmayacağım. Yani adam böyle sağlam, yani çok sağlam bir şey, e, e, güzel de e, şeyi kasabiliyor. Yani çok güzel. Neyse şimdi ilk aşamada bizim amacımız tabii ki yavaş yavaş hiç acele etmeden yapacağım yapacağım. Aldım e, şeyleri. Şimdi buradan bezoarlar var. Şu trustları geçiyorduk. Bunlar boş işler. Buradan hemen bir tane dex alalım küpeyi üstümüze. Gene levelimizi verdi. Burada bildiğiniz gibi bunlar var. Parası olan kırıyor. Ee, diğer videolarımızda görmüştünüz. Kırdım ben, hiçbir şey çıkmadı. Şimdi yirmi bir olmuş. Buradan e, Dex'e vermeye devam ediyoruz. Şöyle bir on Dex verelim. Ondan sonra buradan H P'ye de verelim. H P'ye aslında şeyden bakabilirim. Ee, neydi onun adı? Çitin, sekiz çitin ne kadar H P veriyor? Oradan bakabiliriz. Şu Kejonları gideyim bir keseyim. Açıldı mı bizim şeyimiz? Açılmadı. Şuradan da bakalım. Buradan da herhangi açılan bir şey yok. Gidelim bakalım. on bir dakika oldu. Yani böyle arkadaşlar. E, hoşunuza giderse lütfen yorumlarda belirtin. Böyle bir çar açtık. Bunu dediğim gibi sonuna kadar götürmeyi düşünüyorum. Yani hiç ara, ara vermeden daha artık başka dediğim gibi bununla şey atacağız. E, farm atacağız. Ondan sonra işte e, şey yapacağız. Gerekirse X kasacağız. Neyse ben bunu kesmeyeyim ya. Eleman kessin. Şurada da var galiba. Aa, burada da varmış. Kejon Warrior'ları buraya koymuşlar. Dur bakayım bunları kesti mi, geliyor mu? Oha, hiçbir şey vurmuyor lan. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Heh, şimdi şunu bir keselim.
Tamam. Ne yapıyorum şimdi mesela? Bakayım burada var mı? Kekuri Ring çıkar mıymış? Heh. İkinciyi de kestik. İyi olmuş, bunları buraya koymuşlar. Hani buraya da bırakabiliriz aslında çarı. Madem kimse gelip gitmiyorsa buradan. Bakayım diğer tarafta var mı? Ha, bu aslında Cosper'ların işine, şeylerin işine yaramış. Yani şu tepede kasanların işine yaramış. Şimdi şöyle, şöyle bir durum var. Bu yeni sisteme göre hani bir kere de vursan sayıyor ya. O da güzel bir yöntem. Ya dediğim gibi arkadaşlar bilmiyorum. Hiç bilmiyorum. Bakın tekrar söylüyorum yani. Kimse beni yanlış anlamasın. Hiç ben bugüne kadar iki bin beşten bugüne kadar açın benim bütün videolarımı tek tek bakın, bir tane Asas videosu göremezsiniz. <coughs> Pardon. O yüzden dedim şöyle bir şey çekeyim. Ne oldu? Hunting complete. Bakalım. Gidelim. Ya işte böyle. Yani açılış videosunu yaptık. Vatana millete hayırlı olsun. İnşallah becerebiliriz. İnşallah utandırmam sizi. Yani e, tabii dediğim gibi sizden de yardım almaya çalışacağım. E, şöyle ki e, skill nasıl vuracağım? Yani R R mi yapacağım? Mesela Warrior'da da R R. Hani Mage'de de R R oynuyorsun aslında. E Okçu'da da biliyorsun zaten Z'ye aldın mı takır tukur lambur lumbur elindeki itemler güzelse onunla kesebiliyorsun. Evet arkadaşlar. on level olduk. Gidelim hemen buradan görevi de alalım. Ya videomuz böyle biraz ağırdan ağırdan ilerleyecek ama e, herhalde seveceğinizi düşünüyorum. Aa, şeyi açmadık önce. Yukarıdan şeyi açmak lazım. E, bölümleri seveceğinizi düşünüyorum. E, İnşallah hoşunuza gider. Yani acemiliğime verin. Dediğim gibi tekrar söylüyorum. Hani papağan gibi tekrarlıyorum. Yanlış anlamayın. iki bin beşten bu yana ben hiçbir zaman Asas oynamadım. Ha, Asas'ım vardı. Ama onu sadece D, D T C'ye bırakıyordum. O da şeyle, e, neydi onun adı? Genie ile şey kasmak için. Sen söyle onun adını. First Job. Evet. Onu sadece e, Genie ile Raptor kasmak için yani. Hiç böyle elle mücadele etmedim. Açık konuşmak gerekirse yalan yok bizde. Bu köpeği niye alamadık abi? Bakalım buradan köpeği de alabilir miyiz? Köpeği alırız. Heh, aldı. Daha şimdi bunları biz nasıl halledeceğiz? Dur bakalım şöyle bir geçelim.
Gidelim tekrar. Bu arada herhalde S V'miz açıldı. Tabii S V'miz açıldı. E, şimdi S V'yi şöyle ikinci bara koysak. Aa, birinci bardaymış zaten bu. S V'yi ikinci bara koysak şöyle yediye koysak, altıya koysak. Bilmiyorum işte diyorum ya abi ya. Vallahi çok kötü ya. Acemilik çok kötü. Şurada. <coughs> Ben genelde böyle kullanıyorum. Yani burayı şunu kullanmayacağım, kullanacağım mı? Heh. Ben genelde böyle kullanıyorum. Bire e, yani bütün benim şeylerim de böyle. Açın bakın bütün videolarımda böyle. Bire bunlardan şimdi kaç tane kesmek lazım? Bire kan koyuyorsun mesela. İkiye şey koyuyorsun. İkiye normal mana potu koyuyorsun. Benim hemen hemen bütün şeylerim... Aa, ha, sıfırlandı ya bunlar. Bir dakika. Şuradan bir daha şu güzel vuruyordu. Bakayım şu nasıl vuracak. E şu anda sadece mesela... Abi kutuları da almak lazım ya. Bir dakika dur. Şuradan gene Swift'i koyayım. Acemin Albant eşeği mesela nereden yemlermiş? Gerisinden yemlermiş. Biz de öyle yaptık yani. O yüzden tamam. O yüzden şimdi dediğim gibi acemiliğe verin. Ama öğreneceğiz. Şimdi mesela basit. İleride hani böyle çok skill olduğu zaman dur şu kutuları da açalım da. Kutuları açıp boş geçmeyelim. Belki bakarsın içinden hani böyle güzel kalkan oluyor burada. Hadi böyle çıksana be. Güzel kalkan oluyor. O kalkanları da mesela değerlendirebiliriz. Dur şunu alayım partiye beraber. Şöyle kaç dakika oldu? on yedi dakika oldu. Şimdi birazdan zaten videoyu bitiririz. Çok fazla da sizi sıkmak istemiyorum. Arkadaşlar lütfen yorumlarda belirtin. Yani e, beğenecek misiniz? Yani beğendiniz mi yeni serimizi? E, bunu lütfen bana e, belirtirseniz çok sevinirim. Ona göre çünkü ben de hani ateşlenmiş olurum kendi kendime, böyle şey yaparım. Çekmeye devam ederim. Ne oldu? Worm'ler bitti mi? Evet. Bunu buraya koymuşlar, iyi olmuş ya. Vallahi. Dur şunlardan da keseceğiz değil mi on tane?
Ya çar kasmak aslında böyle zevkli de işte bazısı sıkılıyor yani. Ben de aslına bakarsan, o hiç vurmadı değil mi? Ben de aslına bakarsan sıkılıyorum bayağı da. <coughs> Ah, pardon, boğazım kuruyor ya. Şimdi mesela bunun dibine geldim bak. Bir skill'i vurdum. Bunu da vurdum. Tutmadı, bir daha vurdum. Bir daha vurdum. Anca düştü. Şunları toplayalım. Ya paramız var da. Boş ver. Evet, şunları da keselim. Ondan sonra videomuza e, şey yapalım. E, bir ara verelim. Yani e, bu bölüme veda edelim. İlk bölüm açılış bölümümüz olsun böyle. Nasıl bir Türkçe ise anlamadık biz de. Ulan gittik o kadar diksiyon dersi aldık anasını satayım. Ha yok, heyecanlandırıyor insanı biliyor musun? Yani yeni çar açmak, yeni skill'ler. Kestik bunu da. Ee, ne oldu? Ya şu özellikle abi çok skill var. Tamam mı? Çok skill. He, bu da bitmiş. Dur bakayım. Kaç tane kaldı Kecon? Bir tane kalmış. Bir tane daha Kecon keselim. Ondan sonra Bulcan'ı keselim. Köpeğimizi alalım. Çantamıza koyalım. Vınlayalım. Ha, burada. Ben bir de mesela laptopla oynuyorum. Yani biraz böyle e, ehli keyif bir adamım. Bunu da bitirdik. Şimdi e, şuradan şeye geçelim. Bir de Bulcan mı vardı? Ha, Bulcan var. on tane de Bulcan keselim. Köpeğimizi alalım. Daha şey açılmadı. Hala on leveliz ya. Allah Allah. Vallahi bunu da alalım yanımıza. Şimdi mesela bunlarda mesela R R yap, yap, yapıyoruz mu yani? Yoksa böyle ben şu anda mesela sadece skill'e vuruyorum. Mesela üç ise üç klavyesine basıyorum. dört ise dört klavyesine basıyorum. Hani öyle yapıyorum. Millet takır takır. Sabah mesela ben bayağı bir... Aha burada da var. Sabah mesela ben C Z'ye çıktım. Şunları birer kere vursak herhalde yetiyordu galiba. Sabah mesela ben çıktım dedim ya C Z'ye. Bir yandan da buna odaklanmaya çalışıyorum da yanlış anlamayın. Adam geldi yani ben de mesela sağlam güzel e, gösteririm onu da ben size. Okçu var mesela. Adam ha, aşırtla danak dedi kesti bizi ya. Vallahi billahi. Ha bunda şey yok galiba. Dur bakayım. Yoksa dur bakayım bunda da kesiliyor mu öyle? Ha. Vay, bunda saymıyor. Bulcan kesmek lazım.
Kutuları bırakıyorum. Ya çarımızı böyle inceden işte şeyden geliştiririz. Şimdi mesela bak üçe basıyorum. dörde basıyorum. Level aldı. üçe basıyorum. Hemen buradan bir tane daha skill koyuyorum buraya. Al işte bak geldi. üç. Heh, şöyle. Hiç yani R vurmadan mesela. Şöyle. Güzel kesiyor aslında. E, güzel kesiyorum. Elimdekiler de dandik he. Vallahi. Şey. Ya yaparız işte böyle. Aa, bu da bitti. Dur bakayım kaç tane oldu. Yes of course my horse. Gidiyorum. Sana da teşekkür ediyorum kardeşim. Değişik ırkların insanlar, insanlarıyız ama yine de yardımcı oldun. Şimdi bunu aldık. Burada e, nerede? Roach. Şunu alacağız. Kejon Warrior keseriz. Şuradan da Roach alacağız gene. Evet. Gene bir level atladık. Kaç oldu? on iki oldu. Şuraya bakalım, burada var mı bir şeyimiz? Varmış. Tamam, buradan da alalım. Ya bu iş böyle yani döngü gibi böyle uzar gider yani. Şimdi şu arkadaki köpeğimizi de alalım. Köpeğimizin adını koyalım. Ondan sonra bölümümüz yirmi üç dakika sürdü. Bölümümüzü burada sonlandıralım. Yes dedik. <coughs> Pardon. Evet. Şimdi burada hemen bunu çözmek için ne yapıyoruz arkadaşlar? Burada transformation diyoruz. Bunu koyduk. Buraya şimdi mesela öyle güzel bir isim koymamız lazım ki yoksa e, çözmez bizim e, şeyimizi. Cici Kedicik. E, Cici Cici köpek diyelim buna da. Ya da e, tamam öyle diyelim. Olmadı bak, gördün mü? Şimdi e, bizim kendi adımıza koyalım. Bu isim de ne güzel denk geldi ya. Millet bilmiyor mu acaba? Aa vallahi bastı bunu ha. Evet, Sharpblade adında bir de köpeğimiz oldu. Ben mi yanlış yazıyorum? Sharpblade. Tamam doğru. Allah Allah, bugüne kadar bu ismi nasıl keşfetmemiş kimse ya? Ulan server neredeyse açılalı bir yıl olacak. Şimdi bu üstümüzdeki kıyafetleri bunu da değiştirelim. on dokuz otuz sekiz. Bot on dokuz dokuz. Böyle bakın gördüğünüz gibi e, kendi kendine çar yavaş yavaş gelişmeye başladı. Yani full gelişmese de şu Dex şeyimizi takalım. Bunların hepsini satacağız zaten. Başka neyimiz var? Dex beş, Dex altı, Dex beş. Tamam, onlar da kalsın. Neyse bunları ben satayım arkadaşlar. Ee, Evet arkadaşlar, serimizin açılışını yaptık. Birinci bölümümüzün de sonuna geldik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer ki e, bu seriyi seviyorsanız, yani severek izleyecekseniz ben zevkle devam edeceğim. Hani izlemem diyorsanız da zaten gene devam edeceğim. Ama ayrı bir ateşleme olur mesela benim için. Kalkıp da derseniz ki e, biz bu seriyi bekliyorduk, çok güzel oldu, eline sağlık derseniz ben bunları çekmeye devam edeceğim. Dediğim gibi B D V olacak, C Z olacak, savaş her türlü. Bu arada tabii e, çarımızı ve skill'lerini tanıyacağız. Söylediğim gibi açıklamalar kısmında, yani Asas'ı ben bugüne kadar hep üstüne basa basa söylüyorum ya. Ben bugüne kadar Asas'ı hiç oynamadım. İlk defa oynuyorum. Bunca yıldır ilk defa oynadığım için acemiyim. İnşallah seksen olduğum zaman bu işin ustası, uzmanı olurum. Bana bu konuda yardımcı olursanız, yani nasıl vurmam gerekiyor, na-, nasıl şey yapmam gerekiyor diye yorumlarda belirtir, belirtirseniz sevinirim. Beni izlediğiniz için ve takip ettiğiniz için, ettiğiniz için size çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar lütfen e, yorum yazmayı, like atmayı e, ihmal etmeyin. Kanalımıza abone olun. Paylaşımları açın. Zili de açın. Bakın orada bir tane zil butonu var. Zili de açın. Yani video yüklendiği zaman da bu videoyu hemen izleyen ilk siz olun. Serimiz eğer çok güzel giderse belki böyle bir sarhoşluk yaşar da şey de yaparız. Çekiliş falan da yaparız inşallah. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Lütfen sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoş kalın.